Vallahi öyleydim. Hala da ha- yani Allah yani şey yapsın. Affetsin yani. Hala da öyle bakıyorum, kaçıyorum yani onlardan yani. Böyle bir şey göremiyorum yani. Ne, ne bir maneviyat görebiliyorum, ne söyledikleri benim aklıma girebiliyor.
Peki ben sana beni bulduğunda sen e, nasıl yaşıyordun? Ne yapıyordun?
Vallahi efendim namaza namaz zaten bilmiyordum. Namazı unutmuştum yani. Bir tek Fatiha'yı okumayı biliyordum. Fatiha'yı da o da hani bir ölü oluyor bir şey oluyor efendim. O şey- okuldan
Ne işler yapıyordun?
vallahi efendim haramın ortasındaydık yani. Allah affetsin yani. Açık söyleyeyim yani. Ee, yani yaşam tarzım olarak helal haram dinlemiyordum efendim. Bankadan kredi alıyordum. Bankaya ticaret yapıyordum. Oradan bir ev alayım, oradan bir ev alayım, oradan ticaret yapayım, parayı oraya yatırım yapayım. Domuz eti satıyordum efendim. Yani ibadet sıfır. İbadet yoktu efendim yani. Allah affetsin yani. Ee, düşünce desen mesela yani dini düşünce desen dini düşünce sıfır yani. Allah Celle hiçbir gün bile aklıma bile gelmiyordu yani. Namaz kılacağım da e, tövbe edeceğim de la ilahe illallah diyeceğim hiç aklıma gelmiyor. Hiç aklıma gelmeyen şeylerdi efendim yani. Ay, ölümü bile bir gün hatırlamıyorum, şey yapmıyordum yani düşünmüyordum. Öleceğim, cennet, cehennem var mı diye sorgular olmuştu içimde yani efendim. Öyle bir şey vardı yani.
Ne oldu sonra?
Vallahi efendim sizinle tanıştım. Sizden tanıştıktan sonra efendim bana bir gün demediniz namaz kıl. Niye haram yiyorsun? Niye şunu yapıyorsun? Hiçbir şey bana demediniz efendim. Namaz kılma da efendim yani benim annem, rahmetli annem işte sizin yanınıza gidiyor. Siz neredesiniz? Türkiye'de hangi şehre gitseydiniz? Annem diyordu ki oğlum ben hoca şuraya gelmiş ben yanına gitmek istiyorum. Tamam anne diyordum. Ne gerekiyorsa yapılacak diyordum. En son
Bak bekle. Şimdi o şeyler seni buraya getirdi, anladın mı?
evet,
Bunu böyle olduğunu tahmin ediyor musun?
yani tahmini şüphesiz diyorum ben.
Yani dediğimi anladın mı? Annene sponsor oldun ya, annen gidemiyordu. Çok istiyordu.
Evet,
Para verdin annene, yol parası. Oradan oraya götürün oğlum. Al onu izlet getir şuraya buraya, tamam mı? Anladın mı?
evet,
İşte o seni buraya getirdi. Şimdi bugün bir adam da oradan bir tane kuş atıyor, çiçek atıyor, ne bileyim şey atıyor, kelebek atıyor, anladın mı? Ne bileyim yıldız atıyor. O onu bir yere getirecek.
evet, evet.
Yoksa bunu bunu ben derim ki dük at oradan, tamam mı? Her gün şu kadar at oradan şu, at oradan bu, at oradan karasakal, at şuradan kardeşim. Tamam mı? Bak işine sen bak dük.
Yok efendim şey bir de şarj bitiyor. Telefon şarja koyacağım efendim.
Tamam mı?
Evet efendim.
İki dakikada biz bunu yapabiliriz ve buna ihtiyacımız da yok yani. Tamam mı?
Evet, şu duanız efendim o da duan, duanızın da bir gücü var efendim.
Hani evet.
Çünkü Adana'ya gelmişsiniz efendim. O gün benim haberim yoktu. Yani annem dedi ki hoca bizim oğlum dedi Efendimiz dedi şeye geliyor Adana'ya geliyor dedi. Biz dedi babanla Giler'le beraber bir arabayla bir iki araba buradan Adana'ya gitmek istiyoruz dedi. Bize şey yapın ya tam dedim anne gidin. Annem size her geldiğinizde size diyormuş yani bak benim oğluma dua et işte. Hani Allah dünyada ahirette.
Ben hep söyledi söyledi bana söylüyordu devamlı. Ha.
Evet, siz de hep dua ediyor. O gün de gelmiş tekrar demiş bak benim oğlum işte gönderdi yani. Allah hocam dua edin siz demiş ki teyze demiş hayırlısı neyse hayırlısı neyse demişsiniz ona yani. Bu, bu olsun hep aynı şey söylüyor.
Evet, hatırlar, onu çok iyi hatırlarım. Evet.
Annem hep diyormuş yani aile saadeti şu bu, çoluk çocuğu şu bu diyormuş. Siz de o gün demişsiniz ki Allah ona dünyada ahirette her şeyin en güzelini nasip etsin diye dua et, öyle bir dua etmişsiniz. Ben de o gün buradaydım mesela. Böyle tam böyle buranın saati kışındı efendim. Kış aylarıydı galiba. Ee, erken şey oldu, karanlık oluyordu. Böyle ikindi vakti burası. Birden biri içime böyle namaz kılmak geldi yani. Dedim ki ben bir namaz kılmam lazım dedim. Ama dedim şimdi değil dedim, bir Ramazan ayı gelsin dedim. Ramazan ayı dedim inşallah ilk defa oruç tutarım dedim. Yani namazla ikisini beraber götürürüm dedim. Aradan bir yarım saat geçiyor. Hayır diyorum, Ramazan'ı niye bekliyorsun? Aylar var Ramazan'a diyorum. Ramazan'ı niye bekliyorsun diyorum. İçimden bir şey dua etmiş ya aradan aynı anında hani. Hani bir telefona bir tuşuna basarsın ya, karşıda birisi açar ya. Tam saati uyuyor yani.
Bak yüzlerce defa korktum ben de böyle şeyler gördüm, tamam mı?
Annemin yani
Teyzeler diyor oğlum diyor ya böyle bir şey yok diyor. Sen diyor burada dua ettin ya diyor. Çocuğumu aradım diyor. Anne ben bir şey oldu bana hemen namaza başladım. Şimdi namaza başlamam gerekiyor. Herkes binlerce kez bunu duydum. Mesela sen de bunu söylüyorsun mesela. Yani çok korkunç yani anladın mı? Hani bu hani şu hastane iyileştiğinden daha korkunç geliyor bana yani.
yemin ederim efendim aynı o gün var ya aynı günde oluyor. Pazar günü bak annem gelmişti. Pazar günü gelmiş unutmuyorum efendim. Ee, bakıyorum diyorum ki hayır diyorum en sonunda bak dayanamayacağım dedim ya bu gece iş bitsin dedim. İş bitiminden sonra giderim bir banyo temiz abdestimi alırım. Bildiğim kadarıyla dedim yani namaz kılmayı da nasıl kılınıyor unutmuşum yani bilmiyorum yani. Çocukken okula giderken öğrenmişiz onun dışında bilmiyorum yani. Dedim ki yani yapmamız lazım dedim yani yapmam lazım. Yarın yarın sabah da namaz sabah namazına başlayacağım. Olmadı. Dedim ki iş bitsin gece saat birde gideyim banyo yapayım dedim. Baktım yine olmuyor. Yatsı namazı baktım yatsı namazı girmiş artık. Yani baktım şey, internetten baktım şey bitmiş yani akşam namazı bitmiş yatsı namazına girmiş ve yatsı namazına gittim kıldım o şekilde namaza başladım. Niyet nasıl getirilir? Kıble yani nasıl bulacağım? Hiçbir şey bilmiyorum yani. Namaza öyle başladım efendim. Yani. Allah'a çok şükür hamdolsun yani. Bana bir gün namaz kıl da demediniz. Bana hiçbir şey de demedi. Sadece
Kime dedim? Kime dedim ki?
ben böyle izliyorum. Sadece sizi izliyorum efendim.
Bak kime, kime dedim?
Yayını annem zor.
İnsanlar bana diyor ki ben namaza başlayacağım. Başla kardeşim. Oruç tutacağım. Tut kardeşim. Yoldan çıkmak istiyorum. Çık kardeşim ne güzel biz çıkamıyoruz bak uğraşıyoruz yoldan çıkamıyoruz. Git sen çık hayatını yaşa bari. <laughs> Oğlum demiyorum ki. Böyle demiyorum yoldan çıkmak istiyorum. Aferin çok güzel çık. Yoldan çık.
Cemaatte, cemaatten mesela diğer mesela dini cemaatlerde olan kardeşlerim vardı. Abilerim vardı. Mesela arkadaşlarım vardı. Bir gün mesela bir tane şey vardı. Tırcı vardı efendim. O da bir şeyde cemaatten değil. Sonradan öğrendim yani. Geldi buraya adama yardım ettim. Hani dedim ki yani günahtır.
Eve götüreyim, yemek falan yedirdim. Ya dedi ben dedi şey yapmak istiyorum. Teravih namazına gitmek istiyorum. Oruç vaktiydi. Dedim amca götüreyim seni yani iyilik olsun diye böyle Allah rızası için o da fazla bilmiyorum yani. İyilik olsun diye götüreyim seni dedim. Eve götürün yemeğini yedirip ondan sonra dedim seni götüreyim cami var burada. Camiye götüreyim. Camiye götürdüm, baktım elimi tuttu. Oğlum dedi bu kadar iyilik yaptın bana. Allah rızası için sen ne gel dedi benimle şey. Şey kıl, namaz kılmaya. Yemin ederim efendim. Dedim ki yok amca dedim ben gelmiyorum dedim. Almıyorum dedim. Sağ ol. Ya dedi olmaz dedi. Tuttu elimi yaşlı amca tırcı Türkiye'den buraya şey yapıyor. Gelip gidiyor. Tuttu elimi dedi yok geleceksin benimle. Ne yaptım baktım kurtuluşum yok. Tamamdır amca geleyim. Gittim abdest abdestin var mı dedim. He dedim abdest olmaz dedi. Abdestini al dedi. Abdest unutmuşum yani. Elimi yüzümü yıkadım. Yarım yamalak. Niyet bile etmedim. Girdim böyle. Allahu Ekber dedi imam. Allah Celle şahidim oluyor. Benim o arkadaşım biliyorsunuz.
Bak arkada değil mi?
Allahu Ekber dedim ya böyle elimi indirdim. İmam böyle var başladı. Fatih daha Fatih okumaya başladı var ya böyle bir şey geldi benim üzerime böyle ağırlık geldi. Bıraktım terk ettim çıktım dışarıya.
<laughs>
Yemin ederim bak namazı terk ettim yani. Çıktım yani Fatiha'yı ilk Fatiha namazı terk ettim. Gittim dışarıda bekledim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yani işte eğer bu Allah Celle'den hidayet önderi bulmasaydı, olaylar o şekilde olmasaydı, senin o yolda adım atmasaydın seni kimse çeviremezdi. Çünkü başka eskiden de hatırladığım ben mesela önceki zamanlarda da namaz bir kılıp bir bırakıp böyle e, şey yapıyordum, Allah Celle affetsin. Mesela bana deselerdi namaz kıl devamlı, ya bir kamyon çimento taşısam şurada beşinci kata rahat. Ama o namazı kılmak imkansız yani, yapamıyorsun. Allah Celle nasip etmiyor. Çünkü yani ona müsait değilsin yani yapmaya. Ondan sonra ben onu başladım yaparken yaptığım dönemlerde arkadaşlarım da daha böyle azılı yani. Ha, onlar hiçbir şekilde kıble şey bilmiyor. Dedim ki yani aldım böyle kucakladım senin gibi bir tanesini. Getirdim şeye caminin içine, kıl lan dedim namazı kılacaksın. Aldırdım abdesti. Kılacağım dedim, bekliyorum burada. Kaçtı dedi ki ben kılamam yapamam dedi. Ya dedim ki bir cuma namazı ya bu kadar da mı olur lan, bu kadar mı gavursunuz? Sonra niye böyle niye böyle anlayamıyordum. Aradan zaman geçince anladım, herkesi öldürdü o insanlar mesela. Tamam mı? Hani e, şimdi kınayınca hani adı, isim söylemiyorum, hani ben de şey yapmayayım. Allah Celle hayırlısı nasip etsin. Yani bakıyorsun ki yani hiç hesapsız öldürüyorlar yani, anladın mı? O yüzden anlıyorsun ki e, bunlar yani Allah Celle biliyor ki bunun tarihinde yani ona bir nasip yok yani, tamam mı? Sonra mesela bunlar aleni bir şekilde görülen şeyler, tamam mı? Başka benim bir biraderim bir arkadaşları vardı. Gittim onlara. Sonra orada Beni böyle okşadım teyze kıl dedim sen de bir namaz. Dedi ki oğlum dedi. Ben dedi ayağıma elime su değdiremiyorum dedi yani. Ayağıma elime su değdirince dedi böbreklerim her yerim dedi öyle acıyor dedi. Hiç dedi yani günlerce dayanamıyorum dedi. Tamam mı? <clears throat> Ben Allah Allah dedim ya. Hani kocaman kadın. Şimdi mesela bizde annemiz babamız bizim gözümüzü açmışız, kapatmışız. Hep namaz kılmışlar. Biz bilmiyoruz. Biz evde namaz kılmamak, namaz, B namaz nasıl bir şey biz bunu bilmiyoruz. Yani hani bizde çocuklar kılmaz. Onlar da büyüyünce kılar yani. Anladın mı? Hani böyle alıştırırlar ailelere. Kılmamak çok ayıp yani böyle. Hani çok büyük bir günah gibi.